Şimdi bura nere Mustafa abi?
Bizi haşlama yiyeceğiz diye getirdi buraya ya.
Ha bir dakika, bura nere Mustafa abi? Oftay, namazı kıldık mı? Caminin yanında bir lokanta var. Oraya geldik. Süreyya Usta ne dedi?
Adam haşe yiyeceğiz onun adı. İskender yiyeceğiz.
Haşlama yemeğe.
Azar
Siparişi verdi.
Fasulyeye de bir bak, bir kuru fasulye.
çarkı azarladı.
Bir dakika. Ne dedi?
<laughs> Çevirdi şimdi.
Onu yeme dedi. O da ben arkadaş onu istiyorum, onu yiyeceğim demedi değil mi? Hemen döndün la.
Telkinde bulundum.
Korkudan diyorum hemen dönüyorum.
Haşlama yiyeceğim ama bana dönsün de. Savunmaya dön.
He.
Haşlama yiyeceğim diye şimdi lokantaya getirdim.
Döner söylemiş.
Döner yiyeceğim diyor. Bak haşlama gördün mü kaburga?
Evet, kaburga.
Oo bak.
Ben seni düşünüyorum.
Abi pilav verin.
Ula bu kaburga kurban olayım ben de. Ben de kaburgaya dönebilir miyim? He?
Dönemez, dönemez, dönemez.
Bana normal ekmek ver.
Dönsem iyiydi abi la. Gel ne çok koyun kardeşim bak sen var ya.
Gördün mü yemeği?
Sen zengin olamam. Bunu üçe bölseydin de bir porsiyon daha çıkarırdın.
Beraber yiyin. Daha iyi biliyorum ben.
Ben bu yemeği az yiyen var. Temiz abi.
Yok canım.
Ofta iyi gibi.
Görüyor musun? Bu yemeğe daha az diyorlarmış.
Ne diyor? Esra mı?
Ha, Mustafa Çakan eğer bundan 4 porsiyon çıkarmazsa ben neyim?
Gördün mü? Döner yiyeceğim. Teşekkür et bana.
Mustafa bana biraz ver la.
Dönüyor.
Ben sonra yarın dur benim fasulyeler gelsin de.
Fasulye niye söyledin? Götürmeyecek ya.
Çok güzel la. Yerim yerim ben. Kaşıklarız ya.
Kuru.
Abi kuru var ya, inanın var ya, dehşet bir şey ya. Orijinal. Afiyet olsun Mustafa abi, ye abi.